Hadi canım.
Ne?
5 Haziran'da.
Abi nasıl bunlar? 2000 doğumlu. Gör. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda kardeşim Havva var. Hoş geldin.
Hoş buldum. Nasılsın?
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Nasıl gidiyor?
Ben de İyi gidiyor okul.
Siz tatildesiniz.
Evet, tatildeyiz.
Ne zaman bitiyor sizin tatiliniz?
Bu hafta sonu bitiyor işte.
Yani bu pazartesi başlıyorsun.
Aynen.
Güzel. Arkadaşlar burada sizin tatiliniz. Hatta siz bu videoyu izlediğinizde belki tatil bitmiş olur. Zaten bitmiş olur. Nasıl gitti tatiliniz? Neler yaptınız? 9 gün. Aslında tam dolu dolu 9 gün olmadı.
Evet, tatilimizi şeyle birleştirdiler, bayram tatiliyle.
Hafta sonuyla aynen bayramda tam 9 gün olmadı. 3-4 gün falan oldu. Neyse bugün ne yapıyoruz?
Bugün fenomenleri yaşlarından bilmeye çalışıyoruz.
Aynen fenomenleri yaşlarından bilmeye çalışacağız arkadaşlar. Bu arada bu tarz videoları sevdiğinizi biliyorum. Onları da beğenilerden gördüm. Bu tarz videoları beğeniyorsanız yani yaşlarından tahmin etme, yaşlanmış hallerinden falan yani bu tarz videolar için lütfen şu an videoyu durdurup beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Hazır mısın? O zaman kaydıralım.
Evet, hazırım.
1, 2, 3.
2
Şimdi ilk isimle başlıyoruz arkadaşlar.
İsim.
Evet. İlk isim Enes Batur'la başlıyoruz. Sizce Enes Batur kaç yaşındadır arkadaşlar?
Enes Batur'un
Tahmin eden mi en yakın mı? En yakın olur değil mi?
en yakın.
En yakın oluyor. Evet. Kim daha yakın tahmin ediyorsa o kazanıyor burayı.
Tamam. Tamam ben yazdım.
Evet. 3, 2, 1.
2.
Kaç yazdın? 30, 32.
Kaç mı?
Arkadaşlar Enes Batur 1998 doğumlu, yani 26 yaşında.
Ben daha yakınım.
Kazandı.
O kadar genç mi o ya?
26 yaşında mı ya?
Ben çocukluğumdan beri tanıyorum.
9 Nisan'da 27'ye girecek.
Şaka gibi.
Vallahi.
Çok gençmiş.
26'ymış, şaşırdım.
Ben en az 30 demiştim.
O zaman yine benzer yerlerden gidelim.
Tamamdır.
Size Ecenaz Üçel'i soralım.
Ece Naz.
Yazdım.
Bence bir bunu vardır yani.
Kaç?
Evet, Kübra daha yakın.
Kaç?
Kendisi 27 yaşındaymış arkadaşlar.
Aynı yaştalar mıymış?
Enes Batur'dan büyük müymüş?
Yani yaşıtlar. 1998'li o da.
He, ay olarak demek ki.
Ay farkıyla evet. Ecenaz Üçel büyük.
1, 1. Güzel.
Evet arkadaşlar 1-1.
Şimdi yenisine geçelim.
Evet. Sıradaki ismimiz Yaren Alaca.
Benim tahtam kırıldı. Benim tahtam kırıldı bir saniye.
Yaren. <laughs> Adam kırıldı.
Olur olur şu an.
Yaren Alaca.
Dur bekle.
Evet. Sıradaki ismimize geçiyorum. Yaren Alaca sizce kaç yaşındadır?
Ben bunu biliyorum galiba.
Bir saniye.
Biliyorsan.
Buydu galiba.
Evet, gösterelim.
3.
Bakayım.
Evet, Kübra doğru.
21 yaşında çünkü benden küçük, onu biliyorum. Kaç yaşında?
21 yaşında, 29 29
Tam tutturmuşum. Kaç doğumlu?
Ama biliyormuşsun.
2003.
2003. Evet, benden bir şey.
Ama biliyormuşsun, tahmin
2000.
Ne yapayım?
etme olmuyor ki.
Oluyor. 2-1.
Evet.
Güzel.
Neyse tamam.
Buse Korkmaz'la devam ediyorum. Sizce Buse Korkmaz kaç yaşındadır?
Bak bunu bilmiyorum, sallayacağım.
Bu şey. Şu an. Bence.
Yazdım.
Gelsin.
Var mıdır 22'si?
Evet.
Ne 22'si?
Buse Korkmaz puan ülkeye gidiyor bu arada.
Kaç yaşında?
23.
23 mü?
Gerçekten.
2002'de.
2002'li benimle aynı yaşta mı? Bir de evlenme teklifi aldı, gördünüz mü?
Evet, 12. Hayat bazen böyledir.
Yaşıtlarım evleniyor.
Kaç kaç oldu yani?
9-9 ne bilmiyorum.
Kaç kaç oldu? 1-1'di. 2-1 oldu.
3-1.
2-2.
2-2 oldu.
3-2.
Eşitlik var.
2-2.
2-2.
2-2 tamam.
Aynen. Yeni isme geçelim.
Evet, gönderiyorum. Cemre Solmaz kaç yaşındadır?
Cemre Solmaz.
Şimdi düşününce şu.
Şimdi düşünce 20'lerde ama 20 kaç işte.
20'lerde olmayabilir.
Ciddi misiniz?
Yazdım ben. Tamam. Hadi yazsana.
<laughs> Ya bir dur ya. <laughs> Cemre Solmaz değil mi?
Evet.
3, 2. Evet, doğru cevap 25 bu arada. Cemre Solmaz tam bilmiş.
Ne?
Evet.
Abi ben nasıl düşündüm biliyor musun?
Gerçekten mi?
Zamanında Cemre Son şeyle Buse Korkmaz'la fotoğraf çek, yani video çekiyorsa herhalde o tür yaşlardadır dedim. Nasıl 25 ya?
Ben öyle bir şey yaptım yani, bilmiyorum.
Şaşırdım.
Biraz büyük duruyor zaten.
Neyse yeni isme geçelim.
Evet. Cellat 36 ile devam edelim mi?
Cellat.
Hadi hızlı yaz.
Özgür Deniz Cellat.
Cellat'ın 30'u var mıdır ya? 20.
Vazgeçtim.
Ama o hem küçük duruyor hem büyük duruyor. Çok kararsızım.
Şu diyeceğim.
Bakma ya.
Yazdım.
Siz cezadan bahsettiniz değil mi bu arada?
Tamam.
Evet, bir de cezamız var. Bu arada bunu...
Tamam, burayı bir cevaplayalım hemen. Özgür Deniz Cellat 24 yaşında, 2000 doğumlu. 5 Haziran'da
Abi nasıl bunlar? 2000 doğumlu, 20 kaç yaşında dedin?
4. 5 Haziran'da 25'ine girecek.
24 yaşında. Cemre Solmaz kaç yaşındaydı?
25. O
Bana çok
Aynı yaştalar.
99'lu.
küçük geliyor ya.
Şimdi kaç kaç oldu?
99'lu mu?
Kaç kaç oldu?
3, 4, 4, 2.
4-3. 4-3 mü?
4-3. Tamam.
4-3 tamam. Öykü
Devam.
4, 2, 4, 2.
4. 4-2 pardon. Kim 4?
Ben 4'üm.
Öykü 4, Kübra 2. Bu arada Kübra, istersen cezamızdan da bahset arkadaşlara.
Sen bahset.
Evet.
Bahset. Ben
Sen bahset.
Tamam, ben de bahsedebilirim.
<laughs> sen bahsedince sen anladın.
Tamam, ben bahsedeyim o zaman.
Tamam sen bahset.
Arkadaşlar bir cezamız var. Burada daha az bilen kişi günün sonunda suratına bir bardak su yiyecek.
Tamam.
Direkt kamera önünde, sizlerin önünde oturdukları yerden birbirlerine su atacaklar. Bakalım
Tamam.
Tamam.
cezayı kim kazanacak, kim kaybedecek.
Hadi yeni isme geçelim hemen hızlı.
Geçelim.
Evet, yeni isim. CZN Burak'la geliyoruz. Şaşırtıcı.
Yazdım ama biraz hızlı yaz. Yazdım.
3, 2,
O genç mi?
Hadi yaz artık.
1. Buyurun.
Hayır.
30 yaşında. 24 Mart 1995.
<laughs> Bildim.
30 bak bir 32 yazsa ben kazanıyorum. 5-2. Devam.
Evet. Evet, Ülkü çok iyi gidiyor bu arada.
Ben niye öyle oldu bilmiyorum.
Kübra ıslanmaya yakın galiba.
Evet.
Sıradaki isim Ceren Yaldız.
Ceren.
Hiçbir fikrim yok biliyor musunuz? Bu salladıklarımı tutmadıktan sonra.
Ben ilk aklıma geleni yazacağım. Bakmasın.
Özgüven düşürme Kübra.
Yazdım.
3, 2, 1.
Ya bir dakika bir dakika.
Hayır, döndür, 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 döndür.
Ama bir...
Tamam, puanı Kübra'ya yazıyoruz çünkü sen vaktini
Tamam 6 dedim. 6 dedim.
Kaç yazdın?
Tamam, zaten Kübra kazandı.
26.
23 yaşındaymış.
Kaçtı?
23.
Ben bir dediğim anda tahta döner.
Evet çok bekliyor değil mi?
Ama aklıma
Evet.
Gerçekten çok bekliyor.
düşünüyorum ama ya.
Neyi düşünüyorsun? Çok bekliyor.
5'e kadar saysak.
Şubat 2002'de doğmuş Ceren Yaldız bu arada.
2002 benimle aynı yaşta. Tamam, yeni isim.
Sıradaki ismimiz Gamze Karta.
Aa Gamze.
Oo, bir de evli çocuklu falan.
Kızı var ama onun. Dın dın dın.
3, 2, 1. 29, 28. 29'u söyleyen Kübra kazanıyor çünkü 30 yaşında.
Biliyorum çünkü gördüm. Geçenlerde shorts gördüm.
Biliyor ya.
Shorts'ta 30'a gireceğim falan diyordu. Ve 5-4 olmuş. Güzel. Devam. Yeni isim.
Evet. Bir sonraki ismimiz Melis Fis.
Ne?
Kaç yaşındadır?
Aa, kara kedi gireceğin aramıza.
Ha.
Oh, keşke söylemeseydim. Kim olduğunu bilmeden yazsaydım. <laughs> Hadi yaz.
<laughs> Bilemeyeceğim.
Ben yazdım.
3, 2.
Ne yaptın? Ne bu?
Kaç?
<laughs> Evet, doğru cevap 23 olacaktı.
Abartma. Bu.
Kübra'yı tebrik ediyoruz.
Tam 2002'li o da. Aslında bazılarına göre tartışılıyor.
2002'li olduğunu biliyorsun ama.
Kimisi mesela 2002'yi 22, kimisi 23 falan alıyor. Aslında 2025'ten çıkardığında 23 ise 23'tür. O yıldan çıkar doğumunu neyse odur. Mesela kimlikte Havva'nın kaç yazıyor?
2009.
2900 diyor ama işte kimisi diyor yok 16, kimisi diyor 17. Garip yani.
Evet.
2009.
Neyse yeni isme geçelim.
Bir sonraki isim Ecrin Su Çoban.
Aa.
5-5. Dur. Şimdi.
Sen bilemezsin ki. Sen bilemezsin.
3, 2,
Bir dakika, bir dakika buldum.
Sen bilemezsin ki.
1.
18,5, 19'a girecek.
Öyle bir şey yok.
Yani puan ikisine de yazar. 18-18'i kabul ediyoruz.
Doğru.
Hatta yeni ehliyet aldı diye biliyorum.
Evet, oradan biliyorum. Ben de oradan biliyorum zaten.
Evet.
Güzel. 6-6 oldu.
Evet.
Yeni isim.
Eşit eşit.
Evet, bir sonraki isme geçiyoruz.
Tamam.
Hazırız.
Ahmet Can Dündar.
Sen bilemezsin ki.
Dur.
Bakma bak vallahi.
Sen biliyor musun?
Bir yerden duymuştum. Bir yerden.
3, 2, 1.
2, 1.
Cevap 26 olacak. Kübra'yı tebrik ediyoruz. 6 Ekim 1998.
27'ye girmedi mi?
98'liymiş.
Ekim'de doğmuş.
Vay be! Kaç? 7-6 oldu.
Girmedi mi 27'ye?
Girmedi.
Girmemiş demek ki.
Ekim'de giriyor. Ekim sonu.
Ekim'de, Nisan, Mayıs, Haziran daha çok boş ver.
Evet, hazır Ahmet Can'ı sormuşken.
Şok.
7-6.
Şu an şoktayım.
Evet, Sıla'yı da soralım. Sıla Dündar kaç yaşındadır arkadaşlar?
Sıla daha küçüktür ya.
Şimdi bak, Sıla'nın 4 Nisan'da doğum günüydü. Geçtiğimiz, hatta dün. Dün doğum günüydü. Biz bugün 5 Nisan'da çekiyoruz bunu. Öyle düşünürsek. Kaç doğumluydu? Bak, tamam yazdım.
Evet, 3.
Bir dakika.
Ya bir dakika ya, 3 diye başlamadım. <laughs>
Buydu. Tamam. Yazdım. Hadi.
Tamam.
Ne? Kaç yazdın?
Evet.
Bir aç bakayım. Ben bildim.
2 Nisan 2004 doğumlu kendisi.
O zaman 21.
21'e girmiş bulunuyor kendisi. Kübra'yı tebrik ederiz. İnce bir hesapla.
Bir günde.
Evet.
Gördün değil mi? 4 Nisan'da doğum günü.
Bir günde mi gerçekten?
Vallahi 4 Nisan'da onun doğum günü.
4 değil 2 Nisan.
2 Nisan.
2 mi? İşte 2, sen 1, 2 Nisan. Sen doğum gününü biliyorsun, yılı yaşını bilmiyorsun.
Ne bileyim ben 19'dan 20'ye girmiştir diye düşünmüştüm.
2 mi? Tamam 2'ymiş. Haydi.
Evet, kaç soru sormuş olduk toplamda şu anda?
8-6 durum.
Durum 8-6 mı?
14 soru.
O zaman 20'ye gideriz. Evet arkadaşlar. Çok beğendiğimiz,
Aman modu düştü, görüyorsun değil mi? Kaybedecek ya. Devam.
bakalım. Çok beğendiğimiz, bizleri televizyon başına kitleyen, gördüğümüzde ah ne güzel kızmış dediğimiz Afra Saraçoğlu'nun kaç yaşında olduğunu bir tahmin edelim.
Çok zor yerden geldim ama. Çok güzel. Ay bir de gördünüz Yalı Çapkını final oldu ama son bölümde Yalı Çapkını şeyin, Seyran'ın kızı ne kadar güzel değil mi?
Hemen dedikodu. <laughs> Çekinmek yok mu?
Duru, yani dizideki ismi Duru. Çok güzel bir kız ya ve çok benziyorlar.
Ben demek istiyorum ki...
Evet, 3
Salladım tamam. Bu fazla mı oldu?
2 1.
Kaç?
Evet, kendisi 27 yaşındaymış.
Ben dedim biliyor musun? 27 yazacaktım ya.
Allah'ım şükürler olsun.
<laughs> Şükürler olsun.
Geri geliyorum.
8-7. Tamam. Yeni isime geçtik.
Yenilince moralim düşüyor benim.
<clears throat> Tekrar bir YouTuber'la devam edelim mi o zaman?
Evet, YouTuber olsun hep.
Evet.
Meryem Can diyelim, kaç yaşında olduğunu bilelim.
Meryem Can.
Meryem Can. Sen biliyor musun?
Hayır.
Kopya kozunu oynuyor şu an.
Bir dakika.
<laughs> Bizden kopya
<laughs>
Tamam yazdım.
bekliyor.
Ben de böyle yazdım.
Ben de öyle yazmıştım aslında.
Doğru mu? Gerçi ikimiz de zaten bilemiyoruz.
Yanlışsa yani tabii ki doğru değil. 30 yaşında kendisi.
Hadi canım.
30 mu?
95 doğumlu.
30 ne?
Maşallah. Tamam, yeni isme geçelim. Bunu bilemedik. Başka?
Çok yaşlıymış.
Ya ben şöyle düşündüm. Enes Batur'la falan ya hani. Ama olmadı.
Aynen, ben Enes Batur'dan büyük olacağını düşünmüyorum.
Hadi yeni isme geçtik.
Son 4 soru.
Evet. Enerjisiyle sürekli modumuzu yükselten, her izlediğimizde bizi gülmekten yerlere yatıran Ceyda Kasabalı kaç yaşındadır?
Elif. Ceyda.
Çok zor.
İki çocuğu var onun değil mi?
Saçmalama, çocukları yok. Var mı çocukları?
Çocuğu yok mu?
Yok Ceyda Kasabalı'nın.
Çocuğu yok.
Hani film çekiyorlardı diye öyle geldi aklıma.
O Ecrin Çoban da onun çocuğu dizide.
Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Yazdım, hiç emin değilim.
Yo yo yo.
O.
Ben diyorum ki.
Kaç yazdın?
Yani evet, çok da güzel bir hanımefendi. Yaşında belli etmeyen bir hanımefendi. 38 yaşında arkadaşlar.
Hadi canım.
Ne?
87 doğumlu.
30.
Asla belli etmiyor yaşını.
Ben kazandım. Berabere bu arada.
8-8.
8-8.
Asla belli etmiyor.
Kaç soru kaldı o zaman?
Onda.
2 soru
38 yaşı ne demek
İki
falan var.
ya?
tane de aynı bildikleri var.
2 soru kaldı.
Evet. Son iki soru.
Son 2.
Tamam.
Tamam.
Sıradaki ünlümüz şarkıcı.
Tabii ki.
Çakal'ı soruyoruz arkadaşlar.
Aa şaka.
Çakal kaç yaşındadır?
Şaka şaka.
Çok ne?
<laughs> Boş ver. 20. Ben bu diyorum.
Ben bu diyorum.
Ben de bu diyorum.
Ne dedin? Oha, ben bildim.
Evet, Kübra'ya gidiyor puan.
Kaç?
Kaçtı? 23.
24 mü?
2001'liymiş. 1 Ocak 2001 doğumlu. Dolayısıyla 24 yaşında.
24 yaşında.
İkisinin de tam ortasında kalmıyor mu?
Evet bu arada
Ne?
22 ile 26.
ikisinin 22 26.
İkisinde de 2 yaş var.
Evet, pardon.
Ağzından ne çıktıysa odur.
Hayır.
Ay ay.
Özür diliyorum ben izleyenlerden de özür diliyorum sizlerden
<laughs>
Sen de niye
de.
O zaman son final sorusu abi.
söylüyorsun ki?
Ben 2001'i çok küçük gibi geldi bana.
Tamam, finaldir.
22'nin altında gibi kabul ettim. Neden bilmiyorum. Evet, final sorusu. Son soruya kaldık arkadaşlar.
Tamam.
Senin sayende kurtuluyorum.
Evet, Atabey kurtardı şu anda.
Çok ayıp ettin.
Teşekkür ederim Asel Bey.
Su yersen Atabey de yardım eder sana.
Ama bunu da bir 5 saniye düşünelim. 3 saniye değil.
Ondan geriye.
Arkadaşlar, evet. Son kişi. Arkadaşlar C5'i soruyorum. Level C5.
Ay ben bilmem onları. Ben suratını bile görsem tanımam ki. Başka biri olsun ya.
Arma. Ben bilirim bilirim.
Ben suratını bile tanımam ki onun.
Ya tüh.
O zaman ne yapacaksın?
Ben çok üzüldüm. Evet, Level C5 yazalım
Kim ki?
He.
Ben yemin ederim suratını bilmiyorum adamın.
arkadaşlar. Ben sana suratını göstereceğim.
Ya.
10, 9, 8, 7,
Göstersen ben bilmem.
Şöyle.
6, 5, 4, 3, 2, 1,
Bir dakika.
Yemin ederim suratını dahi tanımam arkadaşlar.
0. Ben bu cevabı duymadan Kübra'nın kazandığını ve Kübra'yı tebrik ettiğini söylüyorum.
Ne?
30.
Kaç yaşında?
23.
Ne?
Benle aynı yaşta. Kim ya bu?
Ne? Babam gibi duruyor adam.
Bravo!
Babam gibi duruyor.
Abi bilmeden bak, tanımadan nasıl bildim arkadaşlar, gördünüz.
Level C5 baba kıyı açıldım konuşma.
Dur. Hemen bence cezaya geçelim.
Yo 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 geç. <laughs>
Geçelim hemen ceza. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Başta beni yeniyordu ama ben sonradan bence çok iyi toparladım.
Ya ben en sonunu nasıl bilemem hala bilmiyorum ya.
Bak yemin ederim size tanımıyorum biliyor musunuz? Kayıttan sonra gördüğüm tipini, siz zaten bütün insanların isim, şeylerini, fotoğraflarını gördünüz ekranda ama ben hiç tanımıyordum. Ya şarkısını biliyordum ama tipini hiç bilmiyordum. O şekilde yine de bildim.
Ben bildiğim halde tanıyamadım, çok daha yaşlı gösteriyor.
Sen nasıl 29 dedin ki ama 23 yaşında. Benle aynı yaştaymış.
Ben 30 diyordum. 30 yazdım.
Ama bu arada hak veriyorum, gerçekten büyük gösteriyor.
Evet.
Ama yapacak bir şey yok. Ha bak. Arkadaşlar ben demin aslında suyu attım ama hem hava kaçtı hem de kamera kayıtta değilmiş. O yüzden tekrardan çektik. Zaten kural ihlali yaptı. Kaçtı, o yüzden sayılmıyor. Şimdi bekleyecek, tekrar yapıyoruz. Dur.
Şimdi dur.
Şöyle hazır mısın?
<laughs> Hazırım.
Bir, biraz şöyle dur.
Ama gözüm açık.
Şuraya gel biraz.
Tamam.
Bir.
Ama çok yakınsın, biraz uzaklaş. Heh.
Bir. İki. Keşke kaçmasaydın, ben aniden dökseydim. <laughs> Varmış içinde. Aniden dökseydin.
Her yerim ıslandı.
Yapacak bir şey yok. Neyse ben kapatayım videoyu. Bu tarzda videoların devamı için kanalıma abone olmayı,
Like atmayı.
bildirimleri açıp yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Çok çirkin gözüküyorum.
Hızlandı. Sil. Sil.
Çok çirkin gözüküyorum.
Nasıl bil var ya, bundan sonra sakın Level C5 miydi neydi onun şarkılarını dinleme.